Bu Amway Home ürün tanıtımı araştırma görevlisi Doug Finstra tarafından gerçekleştirilecektir. Bu tanıtım için gerekenler: Amway Home SA8 Her Cins Kumaş Beyazlatıcısı, bir cam kase veya kavanoz, sıcak su, 10 cm'ye 10 cm boyutunda renkli veya basma pamuklu kumaş, bir şişe üzüm suyu veya kırmızı şarap ve bir tatlı kaşığı. Bu uygulamalı tanıtımın amacı SA8 her cins kumaş beyazlatıcısının zorlu üzüm veya şarap lekelerini kumaşlardan çıkaracak kadar güçlü olmasına rağmen kumaş boyalarını soldurmayacak kadar da nazik olduğunu göstermektir. Önce bir küçük kaşık dolusu üzüm suyunu veya kırmızı şarabı kumaş parçası üzerine dökün. Sonra cam kavanoza ölçerek 1 litre sıcak musluk suyu koyun. Suya bir kaşık dolusu SA8 her cins kumaş beyazlatıcısı ekleyin ve çözününceye kadar karıştırın. Sonra lekeli kumaşı yavaş yavaş sıcak SA8 her cins kumaş beyazlatıcısı çözeltisine daldırın. Saniyeler içerisinde mor leke yok olmaya başlayacaktır. 5 dakika sonra leke tamamen yok olacaktır. Üzüm lekesi yok olurken kumaşın renkli bölümünün hiç etkilenmediğine dikkat edin. Bu tanıtım Amway Home SA8 her cins kumaş beyazlatıcısının üzüm suyu veya kırmızı leke gibi zor lekeleri renkli kumaşlardan çıkardığını fakat kumaşın boyasına dokunmadığını göstermektedir.